Dünyanın en güzel yeri olan Antalya'da kalite ve lezzeti üretiminde birleştirmeyi amaçlamış birileri var. Günün ilk ışıklarıyla çalışmaya başlayan, kalitenin arkasında yatan sırrın disiplin olduğunun bilincinde. Sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için hijyene önem veren, her detayı titizlikle kontrol eden, taze etleri kaliteli baharatlarla buluşturan, hangi ürün olursa olsun ismini gördüğünüzde size güven veren, ürünlerini tüketirken şüphe hissetmediğiniz birileri var.
Mesche, Fish and Meat Smoked.